Merhaba hanımlar, Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Yazmalarınıza çok yakışacak olan bu modeli rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, Canan İğne Oyaları'na ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim videolardan her gün yeni bir iğne oyası modellerinden haberdar olabilirsiniz. Beni Canan İğne Oyaları Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen örneğimizin yapım aşamalarına geçelim. Örneğimin yapım aşamalarında altın başak ip kullanıyorum. Şöyle her zaman kullandığım yeşil rengim var. Mor ve krem renginde arkadaşlar kullanacağım. Numaraları olmadığı için şu anda sizlerle paylaşamıyorum. Şöyle iplerimi kenara alayım ve örneğimin yapım aşamalarını hemen geçelim arkadaşlar. Örneğimizi ilk önce zürafasını çekerek başlıyoruz. İsterseniz çekmeyebilirsiniz de, bu sizin kendi isteğinize bağlı. Ara modeli olarak ben şöyle küçük küçük sinek kanatları yaptım. Arkadaşlar, siz istediğiniz modeli yapabilirsiniz ara model olarak. Hemen birlikte yapalım. Zürafamı çektikten sonra geri geliyorum şöyle. Ve buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine ipimi alıyorum. Arkadaşlar, zürafa yapımı ile ilgili püf noktalarını 208. videomda paylaştım. Oradan da faydalanabilirsiniz. Şöyle aşağı iniyorum. Bir şöyle sinek kanadı oluşturuyorum. Şimdi örneğimi kurmak için arkadaşlar 6 tane zürafa yapıyorum. 2 3 4 5 6 tane zürafamı yaptıktan sonra bir tane zürafa atlayacağım ve geriye dönüp yuva oluşturacağım arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Geriye geliyorum. İpimi başa aldım tekrardan ve ipimin yuvanın içerisine 6 tane pırpır yapıyorum. 1 2 3 4 5, 6. pırpırımı da yaptım. Şöyle düzenliyorum. Şimdi şu dibine iniyorum. Ve tekrardan 6 tane zürafa yapıp ara modellerimi oluşturmaya devam ediyorum hanımlar. Siz dediğim gibi istediğiniz ara modeli oluşturabilirsiniz. Bu konuda herhangi bir şey yok. İlla pırpırlı yapacaksınız, sinek kanadı yapacaksınız diye bir şey yok. Siz değiştirebilirsiniz. Şimdi örneğimizin ikinci aşamasına geçelim. Ben ipimi değiştireyim hanımlar. Hanımlar krem rengi ipimi aldım. Bakın en baştaki pırpırımın olduğu yere ipimi şöyle bağlıyorum. Başlarken ve bitirirken çift telli olarak bağlıyoruz. Şimdi hemen zürafalarımı yapmaya başlıyorum. Buraya bir daha yapacağım arkadaşlar. Tek tek bütün pırpırlarımın üzerine geçiyorum. Şöyle döndürüyorum. İsterseniz döndürmeyebilirsiniz. Şimdi buradakini eksiltiyorum hanımlar. Bakın şöyle boşaldım. Burayı şimdi tekrardan aynı şekilde en başa kadar gidiyorum. Tekrar çevirdim. Burayı yine eksiltiyorum. Sıfır alıyorum şöyle. Tekrardan en başa doğru, en sona doğru pardon gidiyoruz. Bakın bu defa da çevirmeden yapalım. Tekrardan bunu sıfırlıyoruz. Son bir tane kaldı. Bu bir taneyi de böyle yapıp hanımlar bir örneğimizi bitiriyoruz. Bakın şöyle yaptık. Hemen temizliklerini yapalım. Çakmak tutmamız gereken yerlere çakmağımı tutacağım. Ve örneğimin diğer aşamasına geçiyorum hanımlar. Hanımlar ipimi değiştirdim. Diğer aşamamıza geçiyoruz şimdi. Bakın şöyle ipimi alıyorum. Şuradaki en baştaki boşluğa ipimi bağlıyorum.
Bir tane atlayarak bakın diğerine geçiyorum ve buraya ufak bir yuva oluşturuyorum. Şimdi ipimi en başa alacağım. O ipi de oradan temizleyeyim. Şöyle buraya da çakmak tutarız daha sonra. Şimdi yuvamın içine arkadaşlar 7 tane pırpır yapıyorum. İlk önce yuvamın içine bir giriyorum. İpime bağlıyorum. Ve buraya, şurası olmadı arkadaşlar. Şurayı hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, yuvamın içerisine 7 tane pırpır yapıyorum. Aynı boyda. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane pırpırımı yaptım. Bakın hemen şuradaki boşluğa ipimi aktarıyorum. Şöyle bağlıyorum düğümlü bir şekilde. Daha sonra burası tepe noktası arkadaşlar. Bu tepe noktasını atlayıp onun yanındaki boşluğa geliyorum. Bir yuva oluşturuyorum şöyle. Tekrardan aynı yuvanın içerisine geliyorum ve geriye geliyorum bu defa. Ve bunun içerisine de 7 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi de bakın yaptım.
Şimdi hanımlar tekrardan bakın bu önündeki boşluğa ipimi alıyorum. Ve daha sonra en sondaki boşluğa gidiyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. Yine bunu şöyle ipimi geri alıyorum. Bu yuvanın içerisine de 7 tane pırpır yapıyorum. Ve bu renkte yaptığım çalışmayı bitiriyorum. Şimdi ben buraya 7 tane pırpırımı yapayım. Son aşamasını göstereyim sizlere. Arkadaşlar örneğimiz şu anda bu durumda. Tekrardan krem rengi ipimi alıyorum. Şöyle bakın en baştaki pırpırımın üzerine geliyorum ve buraya bağlıyorum. Şimdi her bir pırpırımın üzerine gelecek şekilde şöyle zürafalar yapıyorum. Kontur çeker gibi bütün pırpırlarımızın üzerinden geçiyoruz. Örneğimizin son aşaması böyle hanımlar. Bunları da geçtikten sonra örneğimiz bitecek. Ben bunu yapayım hepsini. Şöyle. İlk önce bu 7'yi yapıyoruz. 7 tane pırpırımızın üzerine yapıyoruz. Aynı şekilde direkt diğer 7'nin üzerine geçiyoruz. Bakın hemen şimdi şuna geçiyorum. Böylelikle bütün hepsinin üzerine zürafa ile birleştiriyoruz arkadaşlar. Hanımlar ben örneğimi tamamlayayım. Son hali ve fiyat bilgisiyle sizlere göstereyim. Hanımlar bakın ben örneğimi tamamladım. Örneğimizin bitmiş hali arkadaşlar böyle oluyor. Eğer beğenirseniz yazmalarınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Yapım aşamaları oldukça kolay arkadaşlar. Bakın şöyle isterseniz şu ben mor yaptım. Siz diğer farklı renklerle de karışık renklerle de yapabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. En başta dediğim gibi ara modelini istediğiniz modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok güzel, çok şirin, güzel bir model. Fiyat bilgisine gelince arkadaşlar tabii ki sizin kendi işçiliğiniz nasıl değerlendiriyorsanız ona göre fiyatlandırabilirsiniz. Ve aralığını göz önünde bulundurarak 80 TL'den başlayarak fiyatlandırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.